Su var ya, soğuk su.
Arkadaşlar.
Bunlar niye çıkarmıyor?
Oğlum hayır verdi bana.
He?
Hayır verdi.
Arkadaşlar çatı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.
Yok yok.
Arkadaşlar.
Ha, şeyi koyacağım, makası koyacağım.
Yaklaştırıyorum arkadaşlar.
Tabii tabii oğlum.
Bak dede.
He.
Biz suyun altında video çektik.
He?
Suyun altında video çektik.
He.
Bir tane aparat var Ahmet abi.
Abi 2 gün iyi yüzdüler.
Değil mi?
Denize götürdük onları.
Getiririz.
Makasları götürdük ya. Ondan sonra gittik, bir de dün de gittik öğleden sonra.
He. Vallahi. İyi ya.
8'e kadar yüzdüler işte.
Hava da sıcaktı ya.
Su abi ne kadar sıcaktı.
Yani su bile sıcaktı burada.
Evet Faruk amca bayağı sıcaktı. Arkadaşlar kaynağı göstereceğim size. Göstermeye çalışıyorum.
Bak şey ya. Biraz telefon aparatı var ya
Arkadaşlar.
Buradan hocam çekiyor.
Hı hı.
Yanlış mı dedim evet?
Niye konuşmuyor? Müzik mi koyacaksın?
Yok.
Oğlum burası yırtıktı. Bize ıslanmıştı, yapışıyordu. İyi olmadı mı?
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Onlara ver, onlara ver.
Çatı. Dıştan fotoğrafını paylaşacağım çatının arkadaşlar. Hadi bay.